Denize Dökülen Boyut Yayınlarından. Eğer siz de kendinizi azınlığın içerisinde bazen bir hiç gibi hissediyorsanız, ki çok sık hissediyoruz, e, o zaman Pınar'la çok ortak noktanız var demektir. Ama sadece Pınar ya da siz değil, aynı zamanda Ece'nin de benzer hikayesi var benim anladığım kadarıyla. Ece hala neden öldü hiç kimse anlayabilmiş değil. Adli tıp raporlarında hipotermi deniyor. Fakat kendisini arama kurtarma ekibinin içerisinde arayıp bulan, günler sonra bulan Mahalle Afet Gönüllüleri timi bugün Oda T V'ye verdiği röportajda bambaşka şeyler anlatıyor. Yani hipotermi dediğimiz olgunun aslında e, çok başka koşullarda oluştuğunu ve en fazla yirmi dört saat içerisinde zaten kişinin ölümüne yol açtığını anlatıyor Mahalle Afet Gönüllüleri. Oysa ki Pınar'ı bulduklarında sanki oraya yeni getirilmiş, yani en fazla işte on beş yirmi saat önce oraya düşmüş ya da oraya getirilmiş gibi gözüküyormuş. Bütün bu görüntüleri çeken filan ekip aynı zamanda Oda T V'de bir röportaj var. Dehşet bir röportaj olduğunu söyleyebilirim ve bugün Ece Gürel'in babası e, Müge Anlı'nın programına çıktı ve dedi ki kızımın ölümünü baştan sona şüpheli buluyorum dedi. Biliyorsunuz Ece ile ilgili olarak yok cadılık eğitimi, yok öyle yok böyle filan gibi. Evet doğru bir terapi süreci varmış. Evet doğru kendisini aramakla ve kendisini anlamakla ilgili bir sürecin içinden geçmekteymiş. Evet doğru çok büyük ihtimalle evliliğinde, ilişkisinde de sıkıntıları vardı. Çift taraflı olarak vardı belki evliliğin içinde sıkıntılar. Evet doğru iş yerinde büyük mobbinge uğramış. Mesela bu mobbingle ilgili son görüntüler ve son ifadeler ve son tapeler var. Son, e, son e, nasıl diyeyim, e, son e, yazışmalar var. Profesör Doktor Bahar Uslu çok değerli bir bilim kadını, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Hatırlayacaksınız bizim e, çok iyi bir izleyicimiz, aynı zamanda hepimizin çok e, e, gurur duyduğu e, bir bilim kadını Amerika Birleşik Devletleri'nde. O da diyor bakın hipnotize edilmiş gibiydi ilk bulunduğunda ve babası da aynı fikirde, yani ortada bir tuhaflık olduğunu düşünüyor. Kızımı kurban etmişler. Cadılık eğitimi falan almıyormuş zaten. Yani cadılık eğitimine kendisiyle ilgili bu işte yazışma süreçlerinde sosyal medyada çevrim içi bazı dersler ona işte kişisel gelişim mentörlüğü veren kişi Hale Hanım önce bir gözaltına alındı, arkasından serbest bırakıldı. İnsanlar tepki gösterdiler. Acaba bir şey mi, bir reklam peşinde miydi bu Hale Hanım filan diye ona da tepki gösterdiler. Bugün Müge Anlı'nın yayınında baba Muharrem Koçoğlu şöyle anlatıyor. Kesinlikle öyle bir şey yok diyor. Öyle cadılık eğitimi falan. Astronomi dersi aldığını biz biliyoruz. Bir şey olduğu zaman da bize söylerdi diyor.
Bizim bilgimiz dahilinde yoluna devam ederdi. Hiçbir zaman için böyle bu çeşit yok cadılık eğitimi, işte yok efendim ne o bir tane Meksikan bir şey var, bir bitki kökünü içiyorsun, halüsinasyon görüyorsun falan. Bunlarla hiçbir e, düşüncesi olmadı. Bunlar çok acı şeyler ve acı suçlamalar. Yanlarında mıymış acaba cadılık dersi aldığı kişiler? İnsanlar sosyal medyada paylaştılar. Aramada yardımcı oldular, kamuoyunu buna yönlendirdiler. Sonradan da bunları çıkarttılar. Alakasız şeyler. Kesinlikle böyle bir şey olsa bana söylerdi diyor. Ve hüngür hüngür ağlıyor yayında. Ben yayının o bölümünü izledim. Benim kızım oraları bilen bir insan. Oraları dediği Belgrad Ormanı'ndan bahsediyor. O Göktürk'teki kent ormanından bahsediyor. Bu insan oruçlu diyor. Oruç tutuyormuş Ece meğerse. Belki de o yüzden zaten bir kan şekeri değişikliği mi oldu, bir baygınlık mı geçirdi veya ne oldu? Ee, oruçlu bu insan cadılıkla nasıl bağdaştırabilirler anlamıyorum. Müslüman bir insan. Benim kızım ne kadar acı bir babanın yasını yaşarken bunları anlatmak durumunda kalması. Ormanda nasıl ayin yapsın? Ben bu ayinler falan bunlar saçmalık gerçekten yani. Benim kızım ormanda kalacak olsa yanına bir şey almaz mı? O da doğru. Bir montuyla gitmiş sadece. Bir insan orada o kadar kalabilir mi? Biz arama çalışmaları sırasında giyinik vaziyetteyken hepimiz donduk, üşüdük. O kızım benim sadece üzerinde bir tişörtle e, hiç üşümez mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bakın, kendisiyle ilgili ihbar AYDES'e geliyor. Afet Yönetimi ve Karar Destek Sistemi. Bunlar o bölgede örgütlenmiş olan mahalle afet gönüllüleri. Yani olay e, adını söyle işte bir Allah korusun İstanbul depremi yaşandığında e, yaşandığında bir şey, e, bir hani bir an evvel örgütlenip birbirine yardım etmek için M A G diye bir grup kurulmuştu. Hatta kuran kişi bir şehir bölge plancısı, mimardı ve ilk röportajı da bu M A G kurulduğunda, M A G yani Mahalle Afet Gönüllüleri M A G kurulduğunda ilk röportajı da A T V Haber Merkezi'nde ben yapmıştım. Ben, benim röportajım. Şimdi bu mahalle afet gönüllüleri her mahallede yaygınlaştı. Niye kurulmuştu? Çünkü on sekiz Ağustos depremini yaşamıştık, on yedi Ağustos Marmara depremini ve herkes kendi kendine bir, e, bir örgütlenme modeli kurmak durumunda kalmıştı. Çok büyük sıkıntılar yaşanmıştı. İstanbul Sarıyer Bahçeköy Kemer'e bir şey gitmiş, bir e, kaybolma hikayesi, yani bir e, ne denir, ihbar gitmiş. Belgrad Ormanı'nda kaybolduğu bildirilen Ece Güler otuz altı yaş isimli şahsı arama çalışmalarına katılmak üzere AFAD Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğümüzden iki araç, iki K dokuz köpeği ve altı personel çıkış yapmıştır diyor. Saat kaçı gösteriyor bakın, on beş yirmi iki. Üzerinden günler ve günler geçtikten sonra bulunabiliyor. Hipotermi ise çok daha hızlı bir şekilde aslında bütün e, şeyleriyle e, nasıl denir? Hmm, göstergeleriyle, belirtileriyle vücudu ele geçiren ve çok daha hızlı bir şekilde E, çok daha hızlı bir şekilde ölüme yol açabilen bir klinik durum. Bir klinik durum. Şimdi bu kız neden böyle kafası dağınık bir şekilde kendini arama, kendini ifade etme, kendini inşa etme, bir yürüyüşe çıkma, ne bileyim işte astrolojiyle ilgilenme, yani belli ki spiritüel dünyasında bir arayış içerisindeydi bu evladımız. Yani bir, bir şeyleri düşünüyordu belki. Ee, ve o nedenle çıktı, ne bileyim ben de mesela keyfim kaçtığında, bir şey olduğunda, bir şey düşünmem gerektiğinde çıkar bir saat yürürüm. Ve her zaman iyi gelmiştir. Son birkaç aydır bunu yapamadığım için benim de mentaller çok parlak değil, söyleyeyim yani. Yürümek insan zihnini çok açabilen bir şey gerçekten de. E, o gün bir şey imzalatmışlar hukuk ofisinde. Asistan olarak çalışıyor aslında, peyzaj mimarı biliyorsunuz. Ve o e, imzalattıkları şeyde işte kahveyi de sen yapacaksın, mutfağı da sen temizleyeceksin vesaire vesaire. Ee, evet, Işın da yazıyor. Hipotermi geçirdiği için bir otopsi sonucu neden olan etkeni ortaya çıkaramıyor. Aynen öyle. Yani hipotermi nedeniyle aslında orada bir e, sıkıntı var. Ve bu imzalattıkları şeylerle ilgili Londra'da yaşayan arkadaşıyla bir yazışması var. Bak, burada çok net gözükmüyor ama bakın kayboldum. Bir fotoğraf atıyor, oturdum ruhum geride kaldı. Bu kayboldum kelimesini bu kişi, Londra'da yaşayan arkadaşı, sonra dosyanın içerisinde ifade verdi bu kız. Bu kayboldum lafını şey gibi anlamış. Ee, e, ruhum yani kafam karışık, hani kayboldum, düşünceler arasında kayboldum gibi anlamış. Sonradan fark etmiş aslında Ece'nin kendisine kaybolduğunu yazdığını. Sonraki bölümlerde de zaten bu yoldan gidiyorum, bu yoldan yürümemiştik. Ee, gidiyorum bakalım filan diye ve asıl yeri de bulamadım diyor sonraki mesajlarında. Yani ciddi ciddi kaybolmuş. Hava mı karardı, e, tamamen yolunu mu kaybetti? Yani gerçek anlamda kaybolmuş aslında kız o sırada ve yolunu arıyormuş ve bir ormanda kaybolmak korkunç bir şeydir. Hiç yaşadınız mı bilmiyorum. Ee, bir kere başıma geldi. Bu e, Beykoz'da Polonezköy ormanlarının bir girişi vardır. Oradan girdim ve bir çılgınlık yapıp bir patikaya saptım. Yani şöyle aslında bir çılgınlık dediğim, yani cep telefonu falan da almam ben yürürken. Yani her şeyden uzak olmak isterim. Ee, bu sefer de dedim az seçilen yol, hani kitabı da var ya, bir de oraya gireyim, bir deneyim olsun hem bana, farklı şeyler göreyim, hem beynim daha açılsın. Çünkü aslında bilmediğiniz bir yola girmek sizi çok geliştiren bir şey, büyüten bir şey, öğreten bir şey. Onun için ben yurt dışında falan da böyle gittiğimde her yere yürürüm ve en çok da bilmediğim sokaklara yürümeyi severim. İşte orada ama bir navigasyon desteği, gerçi orada da internet çekmiyor ki yani ormanın ortasındasın.
Ve ben gerçekten o patikaya girdim ve kayboldum. Ve saatlerce ormanın içinde yürümek zorunda kaldım. Bir an için bir paniğe kapıldım. Dedim ki herhalde hiç çıkamayacağım. Çünkü çeşitli yolları deniyorum ve yönümü kaybettim işin kötüsü. Yani hangi yöne yürümem gerekiyordu, şeyimi kaybettim. Oryantasyonunu kaybediyorsun bir süre sonra. Çok fazla ayrıntılı yola girdiğin zaman bir noktadan sonra nerede olduğunu da bilmiyorsun artık. Yani doğuda mısın, batıda mısın, kuzeye mi yürümen gerekiyordu? Ee, yani mesela Gülnihal diyor ki telefon elindeymiş kayboldum mesajı attığında neden yardım istememiş? Çıkacağını düşündü belki de. Hani benim gibi düşündü. Ben dört saat falan yürüdüm Beykoz ormanlarında. Ve en nihayetinde bir şey gördüm. Bir de oruçluymuş babasının söylediğine göre. Aynen. Ee, yani çok tuhaf bir e, durum var hikayenin içerisinde. Korhan Berzek de telefonsuz gitmiş dolaşmaya. Burada Ece Soykan, Eda Soykan var. Ece nereden çıktı? Ee, görüyorsunuzdur herhalde. Çok iyi tanıyor ee, Korhan Berzek'i ve bütün ailesini. O da bir adalı zaten. O da e, size merak ettiğiniz bazı bilgileri verebilir. Yani dolayısıyla e, o kaybolma anı enteresan bir şeydir ve kaybolduğunuzu anlamanız da biraz zaman alıyor aslında. Yön duygusu, aynen Serpil'in dediği gibi, yani yön duygusunu tamamen e, kaybediyorsun ama üç gün değil tabii canım, yani üç gün değil. Yani e, nasıl bir şey yaşadı, ne oldu, öncesinde sırasında başka bir şey mi oldu? E, bunların hiçbirini belki de hiçbir zaman öğrenmeyeceğiz, öğrenemeyeceğiz. Olay günü öncesinde de çok sohbet ettik demiş Özge Hanım, Londra'da yaşayan arkadaşı verdiği ifadede. İlk olarak bana iş yerinde yaşadığı problemleri anlattı. Kaybolmadan iki gün önce iş yerinde bir kağıt imzalatmışlar. Buna canı çok sıkkındı diye anlatıyor arkadaşı Ece Hanım'la ilgili bu süreci. O soğukta iki gece bilemiyorum gerçekten. Yani adli tıp uzmanı e, çözer mi? Tam olarak bunu aradım kaybolduğumda Beykoz ormanlarında. Ama inanır mısın beyni de duruyor insanın. Bu ağaç yosunları hangi yönü gösteriyordu falan diye düşünmeye başlıyorsun. Çok feci bir an o. Yani sadece yolunu kaybetmiyorsun, paniğe kapılırsan eğer şeyini de kaybediyorsun. Sağlıklı düşünme e, yetini de kaybediyorsun. E, ve babası da bugün Müge Anlı'da benim kızım şüpheli bir ölümle hayatını kaybetti diyor. Öncesinde de duygu durumuyla ilgili şöyle paylaşımları var zaten. Karma der ki bir insana davranışının aynısını sen de yaşarsın. O insan seni ne kadar sevse de onu anlamazsın ya da çabalarını görmezsin. O halde herkes kendi yolundan devam etmeli. Kendini sevmeyi öğrenen insan kendi çabalarının değerini bilirse çok daha dengeli bir hayat yaşar. Herkesin belirli sınırları vardır ve saygıyı hak eder. Yani belli ki Kalbi kırıkmış bu kızın. Yani bir şey üzülmüş. Bir şey üzülmüş, sonrası ise meçhul. Belki de hiç bilemeyeceğiz. Ee, ama yine e, ailenin doğru düzgün yasını bile yaşayamadığı, ailenin bile yasını yaşayamadığı bir e, sürecin içinden geçiyoruz şu anda.